Kablo artısan yaptılar.
Tebrik ederiz sizi. Vallahi iyi bayramlar. Çok memnun. Başlayın.
Cenk, ben de o gençler kadrosuna giriyorum değil mi?
Günaydın, hayırlı işler. İyi bayramlar. Nasılsınız? Kolay gelsin.
Söke.
Günaydın.
İbrahim
Hayırlı fıstığı, hayırlı bayramlar olsun.
İşte bu.
İbrahim Usta nasılsın?
Merhaba. Sağ olun.
Nasılsınız?
Başkanım, hayırlı bayramlar.
Görevimiz de böyle geldik. Askerliğimiz devam. Bundan sonra çalışacağız.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Saygılar. Hayırlı işler.
Ankara'dan geldi. Allah yardımcınız olsun.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Anadolu Aynı şekilde devamını istiyoruz.
Günaydın, iyi bayramlar.
Rica ediyoruz. Dört dönemdir C H P'li Anadolu Demokrat Bakanlığıyız.
Teşekkür ederim.
Biz gelemedik, kusura bakmayın. Ama törende vardık.
Görüşürüz.
İyi bayramlar olsun.
Günaydın, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Nasılsınız? Sağ olun. Günaydın, iyi bayramlar.
Bayramda geldi buraya. <laughs> Çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Sağ olun, Allah razı olsun. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık başkanım.
Çok sağ olun. Gerçekten bahçeye bekliyorum.
Sağ olun.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar başkanım. Hoş geldiniz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Başkanım hoş geldiniz. Hayırlı bayramlarınız olsun. Sağ olun. Başkanım hoş geldiniz. Hayırlı
İyi bayramlar başkanım.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hüseyin Yavuz vardı, müze bekçisiydi. Eniştem de onun evidir. Öldü halam.
Yaşıyor mu birileri hala?
Halam evde. Hatta orada köpekler var onun için.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. Tebessüm hep bak başkanımız, yeni başkanımız.
İyi bayramlar.
Buralara getireceğini düşünmüyorum ben. Alaçatı.
Ben de ya.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Tom pişene bak.
Şurası da en üst nokta. Yani daha sonra çıktığımız zaman şuradan çıkıyor etrafta zaman. Burada bir kilise var. Bu bölge.
Şey burada falan Bir kilise.
Evet, şu Evet.
Adamlar ne keyifle yaşamışlar değil mi?
Kıymetini biliyorlar mıydı ona çok emin değilim. Hani şimdi atıyorum oturup manzara izliyorlar.
Şöyle düşün, televizyon yok, bilgisayar yok ama elinde bir amfiteyatro her, her akşam orada gösteriyorlar falan. Değil mi?
Evet.
Destekleriyle de çok fazla iş yaptılar. Doğuş grubunun mesela ciddi bir yatırım yaptı bölgeye. Ee,
Şey yapalım mı? Görüşelim böyle.
İnşallah.
Burada olduğunu öğrenince mutlaka bir tanışalım istedik.
İnşallah. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
İzmir'e yolun düştüğü zaman beklerim.
Aa, bu çok
Görüşürüz.
İnşallah.
Kendine
Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. İyi bayramlar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba, iyi bayramlar. Sağ olun.
Abi.
Nasılsınız? İyi İyi bayramlar.
Başkanım hoş geldiniz.
Bayramlar, nasılsınız? İyiyiz, sağ olun.
İyi bayramlar yenge.
İyi bayramlar. Sağ olun.
İyi bayramlar, nasılsınız? İyi bayramlar. Hoş bayramlar. İyi bayramlar, nasılsınız?
Afiyet olsun.
Biz teşekkür ederiz ki vatandaşlık görevimizi yapıyorsunuz. Çok teşekkürler. Hayırlı olsun. Başkanlarımız, bütün ilçe belediye başkanlarımız aynı benim gibi yani.
Germiyan'dan sonra yemeğe. Ya biz bu zaman yemeğe erteliyoruz. Başka şu ana kadar
Biz yürüyelim.
İyi bayramlar. Ben başkanıma tabiyim.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba. Antikampi'ye çıkacağız.
Merhabalar, iyi bayramlar. İyi bayramlar. Teşekkürler. Hayırlı olsun. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Yani hiç
İyi bayramlar. Nasılsın? İyi misin? Eyvallah. Sağ ol. İyiyim. Teşekkürler.
Başkanım, limanın durumu bu.
İyi bayramlar. Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba, iyi bayramlar. Merhaba. Beklemedik ki bazıları şeyde şu an açıkta galiba. Ben geldiğim bir gün başkanım bir ya başkasının teknesinden ulaşman gerekiyor kendi teknene. Muhakkak ve burada ciddi işte özellikle hava kötü olduğu zaman teknenin arkeolojik sit alanlarıyla uyumlu olan birkaç liman projesi var dünyada emsali yapan. Yani tarih boyunca İzmir'de ticaret Ildır Limanı'ndan yapılmış. Tarihi de bir önemi var. Bu nedenle onunla ilgili de çalışmalarımızı başlatıyoruz. Hem sit alanıyla uyumlu.
Ben çikolata almayayım olur mu? Biraz tombişim ya o yüzden.
Aa.
Zayıflamam gerekiyor. Çok yediriyorlar.
Teşekkür ederim amcacığım.
Şimdi sakin kaldım. Yine Cemil Başkan'ın videonu izleteceğim.
Öyle mi?
Hoş geldiniz. İyi bayramlar.
Sonradan geçelim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar komutanım. Hayırlı nöbetleriniz olsun.
Teşekkür ederim.
İyi bayramlar, hayırlı nöbetler. Hayırlı nöbetler. İyi bayramlar, hayırlı nöbetler.
Nasılsınız?
Okula
İyiyiz valla, sağ olun. Siz sorun.
Çay kahve.
Siz benim hemşerimsiniz.
Direkt şeyle ilgili.
Çok memnun oldum. Çok görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun. Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsınız?
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Kızım. Burası da bizim otelimiz. Nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim, sağ olun. İyi bayramlar.
Var. Tilki figürleri, çeşit çeşit keklik figürleri böyle işlemişler.
Nereye kadar gidiyor abi?
Bu burada, burada bitiyor ama dışarılarda fakat hepsi kapanmış.
İşte ne zaman isterseniz başımın üstünde yeriniz var.
Görüşürüz. İnşallah. Kazasız, belasız. Biz de Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Hadi bakalım. İyi bayramlar. Sağ olun. Sağ olun. Çocuklar görüşürüz. Kendinize iyi bakın, oldu mu? Sağ olun. Çok memnun oldum. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşürüz.
Sağ olun.
İyi bayramlar.
Teşekkür ederiz.
İyi bayramlar. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Okan, neredesin sen? Okan.
Ben de öğretmen abladan burada geldim.
Aa, dur, yolu açalım. Hoş geldin.
Başkanım hoş geldiniz.
İyi bayramlar. Bu bayram.
Başkanım hoş geldiniz. İyi bayramlar.
Başkanım hoş geldiniz. İyi bayramlar. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Buyurun başkanım. Bir fotoğraf alalım. Bir fotoğraf alalım.
Kazası
Merhaba başkanım. İyiyim, sağ olun. Yıldız olun. Bornova Anadolu Meslek Lisesi'nden emekliyim. Aziz Kuyucuoğlu'na geçen gün kulağınızı çınlattık.
Bayramlarınız
Güzel başkanım, yolun açık olsun.
Amin, birlikte olsun.
O kadar mutluyuz ki sayenizde.
Hoş geldiniz. Hayırlısı olsun inşallah.
Bayramlar.
İkimize de hayırlısı olsun.
Zaten size bayramlar. Allah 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 Allah.
Hayırlı olsun başkanım, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. İyi bayramlar.
Sağ olun, iyi bayramlar. Merhaba.
Bir yılında e, Rumlardan kalmış. Sahibi Germiyan'da.
Merhabalar. İyi, siz nasılsınız? Hoş geldiniz. İyi bayramlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Birlikte olsun.
Var mı isteğin?
Şimdilik yok.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Tamam. Selam söyleyin.
Sağlıkla, sevgiyle geçin.
Amin inşallah. Hepimiz.
Nereye gidiyoruz?
Burası balık kooperatifi başkanım.
Bu arabalar çalışıyor mu hala ya?
Çalışıyor başkanım.
İyi bayramlar.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben bunlarla sürmeyi öğrendim. <laughs> Hadi görüşürüz. Genel anlamda e, sorunlar neyse onları yerinde görelim, insanlardan dinleyelim falan diye olabildiğince gezmeye çalışıyorum. Ama bu gördüğümüz sevgi ve ilginin gerçekten hakkını ödeyemeyiz yani. Çok sağ olun.
Bayramın ilk günü.
Hem, tabii tabii. Yani e, bizim zaten yapmamız gereken şey o.
Bari heyecanlandı artık.
Hiç böyle geldik arabada sohbet, hayır. Orada bile yolları sağ olsun denetledi. Ben de henüz belediye başkanlığı konusunda yeni başladığım için başkanımız sağ olsun yol göstericiliği de yapıyor. O da çok önemli. E, tecrübeden faydalanmak benim için çok kıymetli. Sağ olsun Çeşme'ye de çok güzel bir ilgisi var başkanımızın valla.
Çeşme tabii gerçekten laf olsun diye söylemiyorum da İzmir için aslında göz bebeği bir yer biliyorsunuz. Yani en ismi en fazla bilinen ilçelerimizden birisi. E, marka bir yer ve e, çok iyi bakmamız lazım.
Ee, önümüzdeki bir iki yıl içerisinde çok ciddi bir fark göreceksiniz. Bu bizim görevimiz ama bunu yapmaktan aynı zamanda büyük keyif alacağız. Çünkü biz de çok seviyoruz Çeşme'yi ve sizlerin de tabii desteği bizim için çok önemli. Ee, bize seçimde çok güçlü bir destek verdiniz. Ee, bunun karşılığını mutlaka ödememiz lazım size. Yoksa biz mahcup oluruz. Bir de şu güzel çocukların hatırları var. <laughs> Onlar için de ayrıca e, inşallah hem önce İzmir Çeşme'miz, sonra da tüm Türkiye çok iyi olacak. Ee, bizim görevimiz bu. Bunun için buradayız. Sağ olun.
En eski köy ekmeği burada yapılıyor. Fırınlar fırınlar. Evet. Eski Yunanlardan kalma.
Nasılsınız? İyisiniz?
Şükür şükür.
Tamam, var mı isteğiniz?
Çok. Çok. En başta bize buraya bir tane belediye otobüsü gönder. İzmir, İzmir'den, Urla'dan gelsin.
Kadavacı'ya kadar
Kadovacı'ya kadar geliyor seneler senesi, buraya gelmiyor.
Biz dolmuşlarla Çeşme'ye kadar gidiyoruz.
üç beş kere oraya geleceğine buraya da iki üç kere gelsin.
buradan bizim Çeşme'ye
Bunu mu söyleyecektiniz?
Evet, evet, evet. Yani.
Başka?
Teşekkür ederiz.
Daha sonra onları söyleriz.
Taksit taksit.
Taksit taksit olsun. Anca beş senede.
Fazla korkutmayalım. Yavaş
Önümüzdeki pazartesi otobüsü konuşuyoruz. Tamam mı?
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.